What else? Is there anything else in here?
Evet arkadaşlar, bugün 40 liraya İzmir'den aldığım şu Pokemon kartı şeyini açacağız.
Oh my gosh, there is. <laughs> What is this? It's a custom pack! $10 worth.
Pokemon kartı açmanın 3.
Oh my gosh. All right.
bölümüne hoş geldiniz bu arada arkadaşlar.
So we have packs to open, and there's still stuff left in this $10 beautiful mystery box.
Arkası yırtıldığı için birazcık bantladım.
Let's start with the Steam Siege now.
Şimdi sizlerle birlikte bunu açacağız.
Now, I'll be frank with you. I've been a little hard on Steam Siege the past few years.
Bu bantı açacağız.
But if you give me something very, very nice right now, Steam Siege, then we can be a little bit friends.
Keşke bantlamasaydım, video çekeceğimi unuttum.
But frankly, let's see what we can get.
Evet, sizlerle açıyoruz.
Kangaroo, and we get a non-code.
Şurası yapışmış.
Then we have this one, which is, I feel like, did I open it the opposite way or is it, I don't know.
Açtık. 10 tane kart var içerisinde.
Anyway, we have a common card. If it gets in focus for y'all.
Hadi bakalım.
Litleo, that's a reverse and Fletchinder.
İnşallah hepsini alabilirim tekte.
Well, there it goes. Come and gone.
Hadi lan çıksana.
But we have a custom pack. I'm assuming this is not going to be Fusion Strike. Look at that. Is that a Japanese card? Well, I don't know if there's a card trick, so let's just go ahead and open it.
Tamam. Şöyle yanına bakalım.
Rest in peace, Fairy, so they know me.
O güzel bir şey var.
But also, eventually, if y'all want, I will reveal the subscriber that has been making these mystery boxes for me.
Tamam. İsmine bakayım bir dakika.
They are awesome and very talented. I mean, look at this pack, the Thieves, Kevin Durant, Roggenrola, the San Francisco.
Luxray, Metapod,
Okay, so is this going to be another, like, one of my inside Pokemon?
Vikavolt,
Kakuna Matata, Carvana, na, na, na.
Growlithe, Pansear,
They know me. Kudos to them. The reverse? Double Misty!
Meowth,
Never get tired of that.
Toxel, Ian ve
Yveltal, it's what's for dinner. But that is a... This has got to be worth more than $10.
o Rillaboom V.
And then there it goes. All right.
İlk defa V kartı çıktı bana.
And then there it goes. But it's in Japanese.
Bende GX ile VMAX vardı.
I love the culture of it.
İlk defa şurada görüyorsunuz V kartı çıktı.
Maybe it's not worth $10. There's more. What is inside? Oh my God.
Ben bakmıyorum.
So, oh, battle style sleeves.
Ne çıkacak?
It gets better. What is this?
Ben görmüyorum şu an.
Good Pokemon cards. Guys, it says good Pokemon cards on here. I'm getting excited about this now.
Oy! İşte bu.
Oh my gosh, is this Crimson Invasion sleeves?
Greedent V.
We got some jumbo cards.
Bir de bu sınırlı şeyden.
And honestly, look,
Bu sınırlı bir kart.
lots of coins. I mean, let's just dump it out.
Sınırlı yani. Şu kartı bulmanız birazcık zor.
Look at the coins.
Sınırlı.
We're rich, I tell you, we can live like kings.
Yani elde edilmesi zor olan bir kart geldi.
We got cool coins out.
Çok da güzel oldu bence.
We got Suicune over here. We got Raikou, Zeraora.
Yani arkadaşlarıma da göstereceğim.
We got Rayquaza, Genesis. I mean, there was a Dragonite I saw.
It's not bad, not bad. We got Pikachu V Black Star Jumbo Promo.
Çok güzel.
This has gotten to have been a very fun box for Cookie Deckers, I will say.
Hele ki şuna çok sevindim.
I brush this onto the side.
Fiyatına bakarım ama şu 5 dolar diye biliyorum.
It's beautiful. Look what it says, guys. Good. Underlined for emphasis. Pokemon cards.
Şu da 5 dolar diye biliyorum.
Oh, they spelled... Wait, is this... Did they tape the actual Pokemon cards in there?
Yani şimdi 40 liraya aldık. 9 dolar gibi kar ettik.
They're sticking of the tape on here.
Fiyatını tam söyleyemedim. Çünkü bilmiyorum
Oh, gosh.
ne kadar Türk lirası ediyor.
What could this possibly be? Oh, gosh. It's like actually taped to the Pokemon cards.
Böyle sizlerle bir tane daha Pokemon kartı şeyi açmış olduk.
I will say, rest in peace to these Pokemon cards.
Kartları içinden aldıktan sonra bunu çöpe atacak mıyım?
Don't worry, it was just the tape that I was trying to get.
Hayır.
Oh, oh, oh.
Pokemon kartlarımı içerisine koyabilirim.
That was not me. That was not me. That was a Jigglypuff that did that. Yes, that was a Jigglypuff, and I will get this open.
Sağ olun arkadaşlar. İzlediğiniz için güzel kartlar çıktı.
I promise you, I will.
İzmir'den 40 liraya aldık.
Oh gosh, it's completely here. I'll do this off screen for you, just so I can get this.
9 dolar kar ettik. Çok iyi oldu. Şimdi de Pokemon videosu izliyordum.
There we go.
Çok güzel oldu.
There we go.
Sizlerle birlikte açılımını yaptık.
All right. Oh my gosh.
Tabii ki olmazsa olmazımız en alttan aldım.
This is why this video is amazing, is because it just, you know, oh, the Spiritomb was a protector card.
En alttakini aldım. En alttaki şanslıdır. Eğer Pokemon kart şeyine giderseniz en alttakini alın.
Just like whatever that was.
En alttaki hep en şanslısıdır. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Başka bir Pokemon kartı açılma videosunda buluşuruz. Hadi bay bay. Yeni Pokemon kartı açılımı videosu 2-3 hafta içinde, belki bilmiyorum 5 hafta içinde de gelebilir. Ne kadar süre içinde geleceğini bilmiyorum çünkü babam alıyor. Görüşürüz. Bu süper iyi Pokemon kartlarını açtık. Hadi iyi geceler diliyorum size. Bu Pokemon kartlarını da İzmir'den 40 liraya alabilirsiniz. İzmir'in Eminönü'sü diyor babam. Orayı tam bilmiyorum. Alın işte, bulursanız alın, güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir Pokemon kartı açılma videosunda görüşürüz. Pokemon sev.